Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mouse imleci nasıl şekilde ışıklı yapılır onu göstereceğim. İlk önce açıklamada vereceğim linki giriyorsunuz. Şu an açılıyor. Arkadaşlar, açıldıktan sonra böyle bir yer gelecek. Bu arada indirmeniz için bunları siteye kayıt olmanız lazım. Ben kayıt oldum zaten. İsminizi salladınız, yani sallayın, bir şey olmaz. Ondan sonra buradan indir diyoruz. Download diyor zaten. Premium olanları var. Onları indirmeyin. Yani burada sağında çıkıyor zaten premium işareti. Download diyoruz. Bakın burada free diyor zaten. Buna işaretlediyse işaretliyorsunuz. Ve download now diyoruz. Arkadaşlar, indirildikten sonra şöyle bir WinRAR arşivi geliyor. Bunu indirdikten sonra masa üstüne atın. Sonra buna sağ tıklayıp klasörü ayıkla deyin. Şöyle bir klasör gelecek. Buna tıklıyoruz. Şöyle. Bakın, RR Installer yazıyor. Buna sağ tıklayıp yükle diyoruz. Evet, şu anda yüklendi arkadaşlar. Ondan sonra buradan şunları artık atabilirsiniz. Şöyle atalım. Atamadık. Tamam. Ondan sonra şöyle şimdi sağ tıklayıp kişiselleştir diyorsunuz. Ve buradan fare işaretçilerini değiştirin diye bir yer var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada çıkıyor zaten. Ruby Red, evet. Bakın gördüğünüz gibi indirdiğimiz şey geldi. Bunu buradan uygula diyoruz. Buna evet diyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar imlecimiz oldu. Bu kadar basit bir şeydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.